Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu Sinop'un gördüğünüz meşhur çöreğinin tarifinin videosunu çektim. Ne malzemesi kullanıyoruz, nasıl yapıyoruz onu anlattım. Belki ilginizi çeker, siz de evinizde yapmak istersiniz. Normal fırınlarda da oluyor bu arkadaşlar. Ben sadece sobada daha yöresel olduğu için, mesela köyde bizim olmazsa olmazımız köy çöreğimiz. O yüzden sobada yaptım. Sobada daha güzel oluyor ama fırında da oluyor arkadaşlar. Keyifli seyirler. Bakın şu şekilde. Şimdi içine sıcak ekmek bunlar. Hala sıcak, soğumadı. İçine tereyağı sürüp yiyebilirsiniz. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi çöreğimiz nasıl yapılıyor? Onun yapım aşamasına geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi önce şöyle plastik bir leğenime şöyle yaş mayamın şöyle yarısını arkadaşlar leğenime koydum. Bir tane de kesme şekeri atıyorum içine. Bir tane de kesme şekeri. Semaferde suyumu kaynattım. Ilık su olacak arkadaşlar. Şöyle şekerle neydi bunun adı? Mayayı şöyle karıştırıyorum. Zaten küp şekeri hemen eriyor. Bir 5 dakika böyle bekliyor bu arkadaşlar. Şöyle. Bunun üstüne unu koyacağız arkadaşlar. Eğer derseniz ki evde benim yaş mayam yok, kuru maya kullanmam lazım. Çünkü ben ikisini de kullanıyorum arkadaşlar. Yaş maya da kullanıyorum, kuru maya da. Buna bir yemek kaşığı maya katsanız kuru maya olur. Eğer yaş mayanız yoksa. İkisi de aynı işlemi görüyor. Yaş maya biraz daha hızlı mayanın gelmesini sağlıyor. Ben ikisini de kullanıyorum. Şimdi yapacağım unun miktarına bir yemek kaşığı, şöyle normal standart bir yemek kaşığı kuru maya atsanız olur. Bunun da yarısını koydum. Sadece bir tanesini kullanacaksınız arkadaşlar. Ben sadece bunun da ölçüsünü göstereyim diye. Herkesin de yaş maya yoktur veyahut da kuru vardır, yaş yoktur. İkisinin de ölçüsünü göstereyim diye. Bunu kaldırıyorum şimdi. Başka bir kaşıkla da şuradan unumu boşaltıyorum. Aslında ben göz kararı yapıyorum arkadaşlar ama şimdi şey yapmayayım diye, hani milletin kafasında, hafızasında bir ölçü olsun diye. Şimdi o yüzden bardak ölçüyorum. Şöyle bir. Bir de bu bardakları koyarken karıştırıyorum. Kaç bardak koydum diye unutuyorum.
6 su bardağı un koydum arkadaşlar. Yine ölçülü bir şekilde yapayım. Bakayım. Şöyle bir yemek kaşığı da un. Ama neydi bunun adı? Tuz. Un nereden çıktı? Şöyle karıştırdıktan sonra arkadaşlar, bakalım şimdi başlıyorum yoğurmaya. Çok cıvık bir hamur olmayacak. Çok da sert bir hamur olmayacak arkadaşlar. Şöyle su ekliyoruz. Az az ekleye ekleye gidin suyu. Baktınız çok cıvık oluyor. Un ekleyin arkadaşlar. Hani suyu kaçırdınız. Çünkü bir tane arkadaşım dedi ki, sen dedi niye yöresel lezzetlerini yapıp paylaşmıyorsun? Temizlik paylaşıyorsun, sineklik paylaşıyorsun, cam balkon. Dedi niye hamur işlerini yapmıyorsunuz yöresel? Dedim ha olabilir, mantıklı söylüyor. Evet arkadaşlar şöyle bir hamur oldu. Bakın çok cıvık değil, çok da sert değil. Evet arkadaşlar bakın şöyle sıyırdım sağını solunu. Kaşığı da içinde bırakıyorum ki arkadaşlar kabardığını anlayın diye. Bu işe yeni başlayanlar, çünkü ben ilk başladığımda şey yapıyordum küçükken. Bakıyordum böyle hareket ediyor mu diye. Şöyle bakarsanız bir yarım saat sonra falan bu kabarmaya başlayacak. Ondan sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Şimdi beklemedeyiz. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle mayamız geldi. Bakın şöyle patlatayım. Çok güzel. Evet. Şu tepsimiz var arkadaşlar. Tepsi gibi bir şeyin üstüne şöyle un atıyoruz.
Hanıma da dedim ki kaynanam
Şöyle tepsiye yapışmasın diye un koyuyoruz.
böyle yaparsın.
Şimdi arkadaşlar buna yağ akıtıyoruz şöyle.
Kim kime veriyor lan?
Şöyle. Yağ akıtın, tepsinin her tarafına şöyle bir yayın.
Şu yeşil de güzel.
Tepsimizi yağladık. Şimdi şöyle bakın. Poğaça hamuru alır gibi şöyle alıyorsunuz.
Öbür altın gibi değil demiş.
Düş kız. Küçük oldu. Biraz büyük alacağım ben. Çok küçük oldu bu çünkü. Bir çay bardağı büyüklüğünde idealdir arkadaşlar. Şöyle. Hadi bismillah. Un elimize ve alttaki tepsiye yapışmasın diye. Şöyle istiyorsanız uzun uzun. İstiyorsanız yuvarlak çiçek ekmek oluyor ya fırınlarda, onun gibi. Artık tepsiye siz nasıl döşerseniz, nasıl istiyorsanız öyle. Onun bir şeyi yok. O size kalmış bir şey.
Şöyle. Elinize yapıştığı zaman hemen atın tepsiye unun içine tekrar bir daha.
Erzurum'un buralara yakınlar.
Hamurlar çok küçük olursa arkadaşlar
Herhalde Hollanda'dan almışlar.
çok kabarmaz.
Abi traktör var ya. Ya.
O yüzden böyle çay bardağı büyüklüğünde.
Abi yok böyle bir şey ya. 50 bin tane iş yapıyor.
Bakın şöyle yapıp yapıp sallayın geçsin.
Traktör tutacağın işe ya. Tır tır şey gibi ya.
Ben şimdi alıştığım için ellerim böyle daha kolay hareket ediyor.
Ama acaba abi.
Birincisinde olmaz, ikincisinde olmaz. 3'te, 4'te, 5'te toparlarsınız. Bir şey olmaz. Yamuk falan da olabilir arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. O zaten şekli şemali değişecek onun. Böyle olmayacak. Çünkü kabaracak bu tepside.
Bir de senin
Burası mesela küçük diye küçük aldım hamuru.
Ramazan'a yazılmış.
Küçük. Buraya gönderdim. Aslında bu hamuru hepsini alırdı. Biraz dengesiz yaptım. Şöyle biz kenar köşelerini daha çok seviyoruz. Tepsideki çöreğin. Kıtır kıtır oluyor.
Korona oldu.
Arkadaşlar çöreğimiz bu şekilde.
Ne oldu? Uf olmuş korona.
Şimdi bir 45 dakika falan bekleyecek.
Of mu olmuş?
O zaman kabaracak. Şimdi şöyle.
Nasıl uf olmuş?
İsteyen şu an üstüne yumurta sürebilir. Ben yumurta kokusundan hoşlanmadığım için yumurta sürmüyorum. Bunu kabaracak, 45 dakika bekleyecek. Sonra fırına atacağım. Kızartacağım. Çıktıktan sonra tereyağıyla üstünü yağlayacağım.
İyi ki direksiyon
Bu sefer yumuşacık olacak.
olabilir.
Dediğim gibi bunun amacı ben yumurta kokusu hoşlanmadığım için. İsteyen şu an yumurta sürüp böyle bekletebilir. 45 dakika bekleyecek. Sonra pişireceğiz.
Uzunluğu
Evet, bakın böyle bekleyecekler bunlar arkadaşlar.
toz
Kabaracak. Ondan sonra fırına atacağız. Yani güzüneye, sobaya atacağız. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle kabardı. Bakın o da hafif hafif geliyor. Şimdi sobaya atacağım bunu. Gidiyoruz sobaya. Evet. Şimdi gidiyorum sobaya. Şöyle şunu da alayım da. Tepsi ince diye şey yapmıştım. O ızgarayı koymuştum. Ama köyden bu tepsim gelince ona gerek kalmadı. Şimdi pişiriyoruz arkadaşlar. Çevire çevire yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar sobanın içine girince de böyle kabarıyor. Şöyle çevirin bir bezle. Biraz sobaya odun atayım. Oo. Oh, Bakın. Şurası az pişmiş. Orayı çevirelim. Bir daha itelim. 5 dakika sonra bir daha bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın bakalım şöyle bir çatalla alt taraflı, yani kızarmış mı? Oo, kızarmış. Hemen şöyle sobanın şurasına koyup, ben söylemiştim arkadaşlar, yumurta sürmüyorum, böyle yağ sürüyorum diye. Soğuyunca yiyebilirsiniz arkadaşlar. Sinop'un meşhur çöreği. Tarifini vermiş bulunmaktayım size. Hepinize afiyet olsun.